Efendim, ekonomi basından iyi, iyi akşamlar diliyoruz. Ee, bugün size farklı bir örgütlenmeyi ve farklı bir bölgeyi e, gündeminize taşıyacağız, gündeminize getireceğiz. Ve bu bölgede olanları, e, burada yaşananları e, Türkiye'de birçok ilkle birlikte sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Konuklarımız İstanbul üçüncü Bölge Sanayici ve İş Adamları Derneği yöneticileri. Ee, yanlış mı söyledim Hüseyin?
Evet, yanlış söyledim.
İstanbul üçüncü Bölge Sanayici ve İş Adamları
Adamları Federasyon.
Dernekleri Federasyonu.
Federasyonu, Dernekleri Federasyonu yöneticileri. Bu yardım için teşekkürler. Ee, Sayın Başkan e, Mehmet Sandal, e, Genel Sekreterimiz Ahmet Özger, e, Başkan Yardımcımız Ahmet Şeker ve Yönetim Kurulu Üyesi Hüseyin Bozdağ. Sen beni sürekli bu dernekle ilgili de uyar bu arada Hüseyin. E, çünkü biraz karışık bir örgütlenme. E, umarım e, izleyicilerimiz de bu karışıklığı içinden çıkıp anlatırız, onlarla paylaşırız. E, buradaki örgütlenme e, sevgili Expo izleyicileri, e, özellikle beş e, derneğin, dernek diyorum, doğru değil mi?
Doğru söylüyorsunuz.
beş derneğin bir araya gelerek e, oluşturduğu ve üç yüz elli bin e, çalışanın e, haklarını kapsayan ya da onların haklarını bünyesinde toplayan e, yaklaşık e, kaç iş yeri?
Evet. üç bin üç bin beş yüz civarında iş yeri olan
üç bin, üç bin beş yüz iş yerinin oluşturduğu bir örgütlenme. E, ve e, Türkiye'de e, bu tür yerel bazda ve bölgesel bazda yapılan ilk örgütlenme.
ilk federasyon kuruluşu.
Evet, ilk, ilk örgütlenme.
Evet.
E, niye peki böyle bir örgütlenmeye gerek duydunuz diye başlayalım başkanım.
Ee, böyle bir örgütlenmeye e, bu bölgenin e, taşıdığı e, bir sürü problemin e, bireysel anlamda çözümü olmayacağını düşünerek e, dernekler bir araya gelerek birlikte bu bölgenin problemlerinin çözümü için bir güç birliği yapmak adına böyle bir birliği kurma kararı aldık. Bir de bu karar alışımızda da e, biliyorsunuz yeni Medeni Kanun'un bize getirdiği e, yeni örgütlenmeler ve yeni sivil toplum kuruluşlarının oluşması anlamında e, arkadaşlarımızla geleceğe yönelik bundan sonra oluşacak bir üst platform için, yani bir konfederasyon içinde bir altyapı oluşması anlamında e, böyle bir birlikteliği bir araya getirme kararı aldık.
Altyapı olur.
E, biraz çiçeği burnunda bir federasyonuz.
Evet.
Ee, ama e, bununla ilgili işte bunun başlangıcı ve bugüne kadar gelişinizi e, müsaade ederseniz Genel Sekreterimiz bir özetlesin.
Evet, genel sekreterler böyle şeyleri iyi bilirler diyorsunuz.
E, <laughs> evet.
Şimdi bu beş e, büyük derneğin e, çatısı altında bir araya geldi dedik.
Evet.
Önce o dernekleri bize bir anlatırsanız.
Dernekleri anlatayım müsaade ederseniz. Bir de İSİDEF'in kapsadığı bölgeyi İstanbul üçüncü bölge diye bahsettiğimiz bölgeden başlayarak hepsini.
Burası aslında bir seçim bölgesine tekabül ediyor değil mi?
Evet, İstanbul üçüncü bölgeden kastımız İstanbul'daki üçüncü seçim bölgesini E, vurgulamaktı. Burada yirmi beş tane milletvekili sayımız var. Bölgemizde yirmi beş tane belediye başkanımız var ve dört tane kaymakam tarafından bölgemiz idare ediliyor. Ee, biraz evvel bahsettiğiniz gibi üç bin beş yüze yakın iş adamının ve sanayicinin bulunduğu, üç yüz elli bin orta ölçekli iş yerinin bulunduğu, üç yüz elli bin işçinin gündüzleri burada bilfiil çalışma ortamında bulunduğu bir bölgemiz burası.
Orta ölçekli.
Ee, Silivri Çatalca üçgeninden Küçükçekmece'ye kadar olan İstanbul üçüncü seçim bölgesini kapsıyor.
Aslında Türkiye'nin en büyük e, iş adamı ya da en büyük e, üretim merkezi diyebiliriz bu bölge. En büyük üretim merkezlerinden biri diyebiliriz yani.
Ee, evet, evet, evet. Çünkü Çatalca'yı göz önüne alırsanız evet. Çakmaklı, Hadımköy, Beylikdüzü bölgelerini alı, gözümüzün önüne getirirsek hakikaten çok büyük bir bölge. Burada ilk kurulan e, sanayiler çok büyük zorluklarla karşılaşmışlardı. E, herkes kendi başına bir şeyler yapmaya çalıştı ve zamanla e, birlikten kuvvet doğar düşüncesi pekiştikçe ilk önce Sanayiciler Birliği adları altında, daha sonra da bunu biraz daha geliştirerek, e, bölgenin biraz daha kalabalıklaşmasını fırsat bilerek dernekler aşamasına geldi. E, bu derneklerin yedi tanesi bölgemizin en güçlü dernekleri, yani sanayici ve iş adamları SİYAD diye tabir ettiğimiz, kısaltmasını kullandığımız derneklerdir. Bunlar e, Çasiyat, Silivri Siyat, Avsiyat, Beysiyat, Hasiyat ve e, Esider, Esenyurt bölgesi ve Sander olarak bizim bölgemiz. E, bizim bölgemiz Sander, e, Çakmaklı Kıraç bölgesini kapsıyor. Hasiyat bildiğiniz gibi Hadımköy bölgesini, Beysiyat Beylikdüzü, Çatalca Siyat Çatalca'yı, Silivri Siyat Silivri, Esider'de Esenyurt'u, Avcı Siyat'ta Avcılar bölgesini, bütün o bölgeyi olduğu gibi içine alan bir kuruluş. iki bin iki senesinde Medeni Kanun'un dernekleri tanıdığı federasyonlaşma ve federasyonların da konfederasyon kurma hakkını getirdikten sonra e, o güne kadar sadece birlik altında bulunan kuruluşların dernek adı altında bazı daha etkili olabileceği düşünceleri ortaya çıktı ve bunun neticesinde biz bilhassa Sambir olarak, zamanın Sambir olarak dernekleşmeye doğru adımımızı attık ve Sander'i kurduk. Bu meyanda bölgemizde çok geniş bir bölge olmasına rağmen tüm arkadaşlarımızla çok yakın ilişkiler içindeydik. Çünkü herkesin problemi birdi. Bu problemler ulaşımdı ilk başta, enerjiydi, haberleşmeydi, sağlık hizmetleriydi, eğitimdi. Bu gibi konuları hep ortak paydalarda buluşarak, biz kelimesini kullanmaya çalışarak, ben kelimelerini unutarak bir birliktelik yoluna girdik. Bunun için de ilk görüşmelerimizi yapmaya başladık.
Bu görüşmelerin sonunda iki bin üç senesinde bu biraz daha pekişti. İlk kurucu başkanımız Rafet Tükek Bey'di. Daha sonra Mehmet Sandal Bey'e bu yükü verdik ve iki bin dört senesinde de Mart ayında tüm derneklerin düşünceleri iyice ortaya çıktı ve ilk genel kurulumuzu yaparak İSİDEF İstanbul üçüncü Bölge Sanayici ve İş Adamı Dernekleri Federasyonu'nu bilfiil kurduk ve yeni yönetimimizi seçtik.
Ben bu arada bir gireyim ya, e, ilk resmi e, olmamı, olduğumuz tarih on iki on bir iki bin üç.
Tabii tabii.
Yani iki gün sonra aslında bizim bir de doğum günümüz.
Doğum günü.
Doğum günümüz, evet.
E, ben, <laughs> ben öyle
Evet.
<laughs> Bulmayan
giriş yapayım. Buyurun.
Böyle bir e, şey var.
da sen. Evet.
Evet.
Şimdi ben e, bu anlattığınız şeylerde e, hem Ahmet Bey'e söz vereceğim ama isterseniz siz de buna e, cevap verebilirsiniz ya da e, bu konudaki fikrinizi söylersiniz, merak ediyorum. Şimdi böyle bir derneğin yani çıkış noktası itibariyle baktığınız zaman, yani böyle bir
Federasyon, federasyon.
Federasyon.
federasyonun çıkış noktası olarak baktığınız zaman işte bir sürü dernek sorunlarını çözememişler.
Evet.
Onlar bir araya gelmiş. Daha doğrusu önce insanlar sorunlarını çözememiş. Tek tek fabrikalar, işletmeler. Onlar dernekler haline gelmişler. Onlar da sorunları çözememişler. E, federasyon haline e, getirmişsiniz ki e, işte federasyon daha sorunları çözme noktasında güç e, erki olabilir diye düşünmüşsünüz. Belki ileride de konfederasyona dönüşecek vesaire.
Evet.
Şimdi bu e, baştaki çarpıklığın e, yansıması mı diye düşünüyorum. Siz anlatırken öyle düşündüm bir an için. Yani dünyada bu tür şeyler işte altyapısı, ulaşımı vesairesi hazırlanır. E, burası sanayi bölgesi ilan edilir. E, derler ki burası gidin kardeşim, burada siz işte e, işletmeler kurun, fabrikalar yapın. E, buranın yolu vardır, metrosu bağlanmıştır. E, elektrik sistemi çözülmüştür.
Haberleşmesi çözülmüştür örneğin.
Haberleşmesi çözülmüştür. Dünyada bir sürü ülkede böyle yapılıyor. O beğenmediğimiz işte çok üretimin çok ilkel koşullarda yapıldığını ileri sürdüğümüz Çin'de bunun böyle yapıldığını biliyoruz, görüyoruz. Şimdi Türkiye'de o bölge sanayinin, Türk sanayinin en mihenk taşlarından biri bahsettiğiniz bölge. Bildiğimiz, duyduğumuz, ihracatıyla övündüğümüz çok sayıda firma sizin bölgenizde üretim yapıyor, orada faaliyetini gösteriyor. Fakat ne acıdır ki onlar sanıyorum böyle bir altyapının üstüne bina etmedikleri için işletmelerini şimdi böyle dernekler kurarak daha ufuklarını açacak projeler geliştirmek yerine yine böyle bir dernek kurulabilir ama ihracatı geliştirmek için kurarsınız, işte daha verimli üretim için kurarsınız falan. Ama elektrik sorununu, ulaşım sorununu çözmek için dernek kurmak çok anlamlı gelmiyor bana. Katılıyor musunuz Ahmet Bey?
Tabii. Şimdi Celal Bey, estağfurullah.
Çok uzun tuttuğum için özür diliyorum bu arada.
Şimdi İSİDEF şemsiyesi altında aşağı yukarı arkadaşlarım da sayı söylediler. Ben e, ekonomik boyutunu dile getireceğim. E, KOSGEB'le yaptığımız tarama çalışması sonucunda çıkan rakamlar var. Bir de firmalarla bizim derneklerin yaptığı tarama çalışması var. Yaklaşık üç milyar dolarlık bir ihracat potansiyeli olan bir bölge.
Dolayısıyla bu potansiyeli e, yaratırken sizin söylediğiniz gibi hazır bulması gereken birçok şeylere biz para ödüyoruz. Hatta şöyle diyebiliriz, üretim için gerekli olan işte makine, teçhizat, diğer neler varsa harcanan para bunun dışındakilere, hazır bulmamız gereken şeylere harcadığımız paradan çok daha az.
Bir de zaman da var.
Biz bir de zaman var. Evet. Biz yolumuzu kendimiz yapıyoruz. Mesela İSİDEF bölgesinde, Hadımköy'de diyelim, yolumuzu kendimiz yapıyoruz. Buna mecburuz çünkü yürümüyor, işlemiyor.
Yol yok.
Hatta telekom binamızı kendimiz yapmaya razı oluyoruz. Yeter ki haberleşme imkanı olsun. Yani bilgi çağında yaşıyoruz. Artık firmalar ihracat yaparken desenleri birbirlerine elektronik ortamda aktarıyorlar. Bir daha e, numune çalışması yapıp bir daha git gel olmuyor. Fakat bizde o imkan yok. Ama bilgi çağında yaşadığınız zaman bu imkana sahip olmanız lazım. Bunu çoğaltabiliriz. Başka bir sürü örnekler var. Dediğiniz çok doğru. En büyük parayı arsalara ödüyoruz. Oysa buranın kamulaştırılıp sanayi bölgesi olarak bir şekilde e, ucuz verilmesi lazım. Ve İstanbul'a en yakın
İşletme sermayesini arsaya yüklüyorsunuz. Ondan sonra işletme sermayesi olarak bankadan büyük faizlerle borçlanıyorsunuz. Sonra da işletme...
ve sonra da çoğumuz batıyoruz. Yani öyle bir zincir var yani. Hakikaten bu gerçek bu. En ufak bir krizde birçoğu kaybolup gidiyor. Yazık. Şimdi İSİDEF'in e, yerel boyutta hedefleri var. Ulusal boyutta hedefleri var. Uluslararası boyutta hedefleri var. Biz daha ziyade Başkanım e, Mehmet Bey, Sekreter Ahmet Bey ulusal ve uluslararası boyuttaki hedeflerimizi dile getireceklerdir. Ben yeresel boyuttaki hedeflerimizi e, dile getirmek istiyorum. Bunların başında bizim ihracata dönük çalıştığımız için bölgemizde yoğun bir şekilde e, gümrük antrepoları var. Bu demektir ki oraya giren çok yoğun araçlar var. Hadımköy Gürpınar hattında bizim bir yolumuz var. Şu anda e, gümrük işlemlerini yapmak için çok büyük e, sıkıntılar yaşıyoruz. Araç girip çıkamıyor. Bu meselenin çözülmesini ısrarla takip ediyoruz. E, bunun için Bayındırlık Bakanlığı'na, Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne binlerce imza topladık, gönderdik. Halktan, sanayicilerden üç bin dört bine yakın imza toplandı.
İlginç. Bunlar ihracat için ya da ihracat için gelecek ithal, ithal ürünleri e, so, Türkiye'ye sokmak için ya sıkıntı.
İhracat sokmak için bir örnek vereyim size.
Çektiğiniz sıkıntı bu değil mi?
Kesinlikle.
Veya ihraç etmek için yani.
Aynı zamanda ihraç
Ya da ihraç etmek için.
Ben size bir örnek vereyim.
edici.
Mesela Hadımköy gişelerden çıkın. Hadımköy'e dokuz kilometre yol var. O yolu dokuz kilometre yolu bir saatte alamazsınız. Hatta müşterisi gelen, yabancı müşterisi gelen arkadaşlarımız fabrikasında beklediler. Müşteri yoldan geri döndüğü bile oldu. Bunlar vakadır.
Çok ilginç.
Yerel basında bunlar dile getirildi.
Çok ilginç.
Ve bizim yolumuz şu anda yol değil.
Yani müşteri trafik sıkışıklığı dolayısıyla geri dönüyor, vazgeçiyor.
Vazgeçip geri diyor, otele, otele gelin diyor.
Bırak, lanet olsun diyor.
Evet, otele gelin, otelde görüşelim diyor. Halbuki arkadaşlar hazırlık yapmış.
Ama bir önceden bir bir sıfır mağlup başlıyorsunuz pazarlığa, bir de bu oteldeki pazar.
Kesinlikle ya moralmen zaten çöküyorsunuz. Yani pazarlık gücünüz kayboluyor. Siz hazırlanmışsınız, işletmenizi göstereceksiniz. Orada yatırdığınız parayla aldığınız teknik kapasitenizi izah edeceksiniz. Bunu yapamıyorsunuz. Yani yola şöyle yukarıdan baktığınız zaman yoldan ziyade otopark gibi gözüküyor.
Çok ilginç.
Ve karayollar burada bir ölçme yapmış. Normal otobandan günde on beş bin araç geçerken bizim oradan otuz bin tane araç geçiyormuş. Bize yazılı beyanları var. Evet doğru diyorsunuz.
Size otoban da yetmiyor yani.
Evet siz doğru diyorsunuz. Orada bir problem var. Biz de ölçtük. Günde yüz bin tane araç geçiyor ve bunların çoğusu da ağır vasıta olduğu için o yolu eğer biz iki bin beş programını aldırabilirsek, kaynakta bulursak yapacağız diyorlar.
Artı askeriye
Ama çok politik bir cevap, yavan bir cevap. Ben Anadolu'yu çok geziyorum. Orada köy minibüslerinin gittiği yerlere duble yol projesiyle hükümetimiz yol yapıyor. Ya oraya da yapılsın ama bir öncelik olsun. üç milyar dolar ihracatın yapıldığı bir bölgede eğer yol otopark gibi olmuşsa, ihracatçı müşterilerimiz bizim gelip geri gidiyorsa ben köy minibüsünün biraz ikinci derecede algılanmasını beklerim. Çünkü onun da yaşam kalitesini artıracak, milli gelirini yükseltecek olay sanayi bölgesinden kaynaklanıyor. Buraya bakmak lazım. Yani isim versem belki doğru olmayacak ama çok ücra yerler gördüm. Ciddi paralar harcanıyor duble yol yapılmak için. Yani dokuz kilometrelik yolu bizim Bayındırlık Bakanımız yapamıyorsa veya İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapamıyorsa bu üç milyar dolar ihracatla
Çok uzun bir yol da değil. Hayır, şimdi benim en çok e, şimdi Hüseyin yine düzeltecek, İstanbul üçüncü Bölge Sanayici ve İş Adamları Dernekleri Federasyonu Hüseyin. Doğru mu?
Evet, bravo. Bu sefer doğru. <laughs>
Şimdi bu, e, bu noktada e, sizin yönetim kurulunu burada toplamışken sizinle konuşacağım şeylerin işte yol, elektrik, işte bunlar olmamasını e, isterdim.
gerekirdi.
Yani bunların yerine işte Türkiye'de e, ihracat nasıl geliştirilebilir, işte Çin'le daha nasıl iyi rekabet edebiliriz, yeni pazarlara nasıl açılabiliriz, sizin böyle projeleriniz, böyle perspektifleriniz olmalı ve bunları sizinle e, konuşmalıydım diye düşünürken,
Evet.
Evet.
ama şimdi dokuz kilometrelik yolu üç saatte beş saatte aşıyorsa e, ve oraya gelecek e, işte müşteri diye nitelendireyim, yani Almanya, Almanya'dan çıkmış üç saatte İstanbul'a gelmiş, sonra e, dokuz kilometrelik yolu beş saatte e, giden bir müşteri gidememiş veya e, oteline dönmüş, o müşteriyi kaybetmişiz.
gidememiş.
E, bu hani şey nehirleri aşıp, denizleri, okyanusları aşıp e,
Derede boğulmak
Derede.
şeyde derede boğulmanın tam e, kendisi diye
olur.
Bir de boğulmaktan ziyade hayati tehlike yaşıyoruz.
düşünüyorum.
Yani kışın insanlar orada
Ben
İki sene evvelki karı biliyorsunuz
mahsur kalarak
bir de
tabii,
Evet.
çok ciddi manada.
kar fırtına tehlikesi.
Evet.
geçen sene olan da
Evet.
Evet, geçen sene.
Yani bu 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 noktada e, yani bunları konuşamayıp da e, böyle işte yol, su vesaire, enerji gibi şeyleri konuşmaktan dolayı e, çok üzülüyorum ama bunların çözümü için peki siz mesela Hüseyin
Şimdi ben evet. Evet.
Evet.
bu noktada bir iki cümlede sen söyle.
Hüseyin Bey, müsaade,
Hem bu arada
Ben evet.
müsaade edersen ben e, Celal Bey'in bir e, sorusu vardı Ahmet Bey'e. Oradan bir girmek istiyorum.
tabii buyurun, buyurun.
Çünkü esasında hani e, işin referans noktası orası. Ne dediniz biraz önce? İşte e, sanayici, işte ben Çin'de gittim, işte sanayi bölgeleri seçilir, altyapıları yapılır. Efendime söyleyeyim, işte buna göre de oradaki gelişecek sanayinin de e, bütün master planları hazırlanır. Orada hangi tür sanayilerin gelişeceği, ne kadar insanın istihdam edileceği, oranın ihracat veya ithalat potansiyelinin ne olabileceği, buna göre yol ihtiyacı gibi bir sürü parametre masaya konur veyahut da çözümler üretilir ve bir start verilir. Türkiye'de nasıl oluyor? Türkiye'de evet bir sanayi bölgesi bize gösteriyorlar. Biz sanayiciler netice itibariyle e, yavaş yavaş büyüyen, e, birikimlerini yavaş yavaş oluşturan insanlar. Özellikle KOBİ ölçeklerden bahsediyorum. E, dolayısıyla ilk hedefi de tabii ki kendisine bir yer edinmek ve kendisini o yerinde büyütme hedefi var. Bu tabii ki biraz evvel Ahmet Başkanımın da söylediği gibi kaynağımızı baştan arsaya, arsaya yetmiyor binaya, binaya yetmiyor, daha da enteresanı söyleyeceğim. Evet, yolumuzu kendimiz yapıyoruz, elektriğimizi kendimiz götürüyoruz, enerji hattımızı kendimiz döşüyoruz. Bütün indirici merkezleri kendi fabrikalarımızda C bir, B bir, B ikileri kendimiz kuruyoruz ve teke hibe ediyoruz. Yani bırakıyoruz. Kendi yerimizi yapıyoruz. doksan dokuz yılına onu da devrediyoruz. Dolayısıyla tamamı bizden çıkan, hiçbir şekilde artı bir şekil getirilmeyen bir ekonomide biz bir şeyleri yapma telaşında ve heyecanındayız. Tabii burada sıkıntıları nasıl çözeceğiz? Evet, işte buradaki beraberlik, buradaki birlikteliğin de ana amaçlarından bir tanesi. Belki biraz önce söylediğinize katılmamak mümkün değil. Yani biz önce ihracatı ülkeye nasıl bir katkıda bulunacağımızı düşünmek yerine işte biz kendi yol problemimizi nasıl çözeceğiz, enerjimizi düzgün veya kaliteli enerjiyi nasıl alacağız? Hadi bırakalım kaliteli enerji, zaten pahalı bir enerji kullanıyoruz ama hiç olmazsa kaliteli kullanalım noktasındayız. Çünkü e, iki senedir zaman zaman bir takım platformlarda bunları gündeme getirdik ve ortaya koyduğumuz çok enteresan rakamlar vardı. Bizim son üç yıl içinde ortalama yılda bir yıl elektriğ, bir ay elektriğimiz kesilmiş bizim bölgemizde. Şimdi böyle bir ekonomide bir ay elektrik kesilen ve üç bin beş yüz KOBİ'nin çalıştığı bir ortamda bu işin ekonomik kayıplarını hesap etmeye zannediyorum artık rakamlar yetmiyor. Yetmez de zaten. Ee, tabii bu gerçekleri ortaya koyup hala yatırımla ilgili hiçbir şey alamamış olması bölgenin, bizim sıkıntımız burada başlıyor. Biz de bunu Yaptığımız e, panellerde, platformlarda, toplantılarda biz bunu gündeme getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki öncelikler olarak baktığımızda e, bizim önceliğimizi şu anda e, yeni bir federasyon olmamız nedeniyle de e, önceliğimiz bu tür problemleri nasıl çözeriz? Çözmek için ne yaparız? Hangi projeleri geliştiriyoruz? Ve bunları biz sunuyoruz. Yani biraz evvel Ahmet Başkanım da ifade etti. Biz bunu karayollarıyla, bakanlıkla, e, bakanlarıyla bizzat görüşerek bütün bu problemlerimizi aktarmamıza rağmen hala bu, bu projemizi veyahut da bu sıkıntımızı bütçeye dahi koydurmuş değiliz, koyamadık. Ha bu bizim başarısızlığımız mı?
Evet.
Ama bir başka tarafın başarısızlığı, bu da ayrı bir konu.
Yani
Ama e, biz onun için e, burada
Bu popülist politikaların sonucu bence.
şimdi tabii burada e, biliyorsunuz bu hükümet, e, Sayın Erdoğan e, hükümeti kurduktan sonra daha önce başlayan, e, daha, daha önceki hükümet döneminde başlayan, e, Gül ve ondan önceki hükümet, Ecevit hükümeti döneminde başlayan yatırım ortamını iyileştirilmesi için e, bir komisyon kurmuştu Ankara'da. Onun çalışmaları devam etti ve ağırlık kazandı. Özellikle e, Mart ayında, e, önceki sene Mart ayında yapılan e, ve dünyadaki bütün önemli kurumların C E O'larının e, ve ya yönetim kurulu başkanlarının katıldığı, yabancı sermayenin en önemli isimlerinin katıldığı Çırağan toplantısında e, sonra bu yatırım ortamının iyileştirilmesiyle ilgili çalışma Ankara'da hızlandırıldı diye biz biliyoruz. Ya da bize öyle bilgi geliyor. E, şimdi burası yatırım ortamının en mihenk taşı, en önemli halkası. E, çizdiğiniz e, üçgen e, İstanbul'da sanıyorum her gün yeni bir e, yatırımın, her gün yeni bir makinenin, her gün yeni bir e, atılımın yapıldığı bir bölge. Şimdi burada eğer yatırım ortamı noktasında böyle sıkıntılardan söz ediliyorsa, e, yani o zaman oturup işte Türkiye'de neden e, bir takım şeylerin hala düzelmediğinin e, altını çizmek lazım diye sana en zor soru geldi Hüseyin. Çünkü sen beni iki üç kere düzelttin. Onun için <laughs> en, en zor soruyu sana.
En kızık soruyu sen sordun.
Yani hala bu yatırım ortamının e, iyileştirilmesi için yıllardır toplantı yapılmasına rağmen sizin oraya bu toplantının ucu değmemiş anladığım kadarıyla.
Şimdi efendim, şimdi öncelikle hep toplantı, ekonomi vesaire konuştuk. Tabii bizim bir de sosyal boyutumuz var. Ya içinde bulunduğumuz bir Atatürk Haftası kutlu olsun her şeyden önce. Bayramımız kutlu olsun. Biraz da buradan, bu, bu çerçeveden bakmak gerekiyordu diye düşünüyorum sözlerime başlarken.
Sen bayramı hatırlat.
Herkese iyi bayramlar diliyorum öncelikle.
Yine hatırlatma yaptım diyorsun.
Evet, evet yine bayram.
<laughs> Evet.
Şimdi efendim, e, İSİDEF üçüncü Bölge Sanayi İş Adamları Dernekleri Federasyonumuzun kuruluşundaki hedef ve misyonlarımızı e, beraberinde getiren bazı altyapı çalışmalarımız oldu bizim. E, sivil toplum örgütlerinin işte başkanım ve genel sekreterim açıkladılar e, kendilerinin o hedeflerimiz doğrultusunda olduğunu. Hedeflerimizin içerisinde yöresel, bölgesel ve ulusal e, doğru ilerleme noktasında ihtiyaçlarımız var idi. Bunu da, bunları zaten yöresel ve bölgesel anlamda federasyonlarla çözme niyetinde birçok yol aldık biz. Yani İSİDEF şu anda e, yörüngesine oturmuş, e, bilinçli anlamda yörüngesinde devam eden üçüncü Bölge Sanayi İş Adamları Federasyonu. Hatta e, şimdi e, biraz daha dünyanın geneline baktığınızda, yok hepsini okumayacağım.
Sen o dosyanın hepsini okumayacaksın değil mi bu arada? Hı.
E, biz Sanayici İş Adamları Federasyonu olarak pozitif düşünce içerisinde ve proaktif projeler üreten bir grubuz. E, bu noktada e, üç saniyede paranın değiştiği ve e, dünyanın ciddi bir inovasyon içerisinde olduğu nokta içerisinde bizim zaten oturup kalmak gibi bir eğilimimiz olamaz. Hedeflerimizin içerisinde zaten ulusala taşımak niyetinde olduğumuz konularımızın en önemli sorunu da biz sanayici ve iş adamlarımızla ilgili yetmiş milyonluk Türkiye'deki ekonomik pazarı ya da yetmiş milyon yaşayan insanı değil, dört yüz seksen milyon lira, milyon yaşayan insanın Avrupa Birliği ile ilgili e, hedeflerimiz var bizim. Bunun içerisinde federasyonumuzla birlikte konfederasyona gitme noktasındayız ve şu anda İstanbul'da kurulu bulunan bizim federasyonumuz kendi hamiliği içerisinde Marmara bölgesindeki kurulu Sanayi İş Adamları Federasyonu'yla, Sakarya bölgesinde kurulu Batı Karadeniz Federasyonu'yla ve Orta Anadolu'yla beraber birlikte şu anda tüzüklerini oluşturup biz konfederasyona gidiyor, doğru gidiyoruz.
Orta Anadolu.
Yani bizim hedeflerimizin içerisinde sırf Türkiye'nin içerisindeki sorunları değil, ulusal sorunları da bunları beraberinde getirmek lazım. Şimdi e, artık dünyada
Şimdi ben, benim kafamda şey şekilleniyor. Yani üçüncü bölge e, bir seçim bölgesi. Ulusal sorunları çözeceğiz. Yani Ankara'ya buradan birilerini götürecek.
bu kendi içimizdeki kararımız da var. İlk genel kurulumuzda da biz üçüncü bölgeyi kaldıracağız inşallah. İstanbul Sanayi İş Adamları Federasyonu Dernekleri adı altında toplamayı hedefliyoruz. Bu bizim zaten kendi içerimizdeki vardı. Çalışmalarımız da devam ediyor. E, tabii şu çok önemli bir vaka, yani bunu artık bilmek gerekiyor. E, büyük balık küçük balığı yutmuyor. Hızlı yüzen balık yavaş yüzen balığı geçiyor artık. Yani bu, bu, bu dönem içerisindeyiz ve bize, biz de buradan bakıyoruz. Çin bizim için artık bir tehlike gibi görünmüyor. Diğer noktalar işte, yani biz artık dünyayı üçe bölmek zorundayız. Transatlantik Avrupa, Rusya ve Güney Asya. İşte Japonya ile beraber bir yani biz buralarda nerelerde yer alabiliriz diye bakmamız lazım. Yani kriterlerimizi önümüze koyarken biz de yani o Türkiye gibi önümüze kriterler koyarak yolumuza devam ediyoruz. İnanın İSİDEF bugün e, hedeflerini e, sağlam noktalarda, sağlam yerlerde devam ediyor. Türkiye'nin inşallah konfederasyona taşıyan, ki biz bunun tüzüğünü de hazırladık. Türkiye KOBİ Sanayicileri Konfederasyonu adı altında bir de şu anda isim çabası içerisindeyiz. Ve biz bununla ilgili her ne kadar, evet her ne kadar e, TOBB'da biz temsilen bu işte Türkiye platformunun içerisinde kabul edilmiyor olsak bile e, iki bin bir yılındaki e, Türkiye platformu ile ilgili yapılan e, deklarasyonda yüz üç tane sivil toplum örgütüydü.
Kayıtlara geçti diyorsun.
İşte TOBB şeye gidecek, Brüksel'e gidecek. Ama biz
Siz Avrupa Birliği ile ilgili e, bu şeyde yok musunuz? Brüksel'e gidecek.
hayır yokuz. Ya o Türkiye platformunda yokuz. Biz bununla ilgili ciddi evet başvurumuz oldu.
Yani olmak için bir başvurunuz oldu mu?
Ama iki bin bir yılında oluşturulan Türkiye platformunda İktisadi Kalkınma Vakfı'nda görevli arkadaşlar.
Yani siz kimle konuştunuz? Yönetim Rıfat, Rıfat Bey'le.
Şimdi TOBB'u aradık. TOBB'da bize dediler ki bu işi İktisadi Kalkınma Vakfı yönlendiriyor.
Hayır, bir yazılı yazılı şeyiniz, başvurunuz var mı?
Elbette ki yazılı başvurumuz olacak ama yazılı bir şeye baş, sözlü konuşalım da yazılı bir belgeyle eğer bize başvurun deselerdi biz onu vuracaktık. Hatta ben şey söyledim. Yani derneklerimizin birkaçının hiç olmazsa olması gerekli. Çünkü bir yedi dernekten oluşuyoruz biz. Bu derneklerinizin olması çok bir şey ifade etmiyor ki sizin dernekleriniz de yok dediler bize. Şimdi iki bin bir yılında kurulmuş Türkiye platformuyla Brüksel'e gideceksek iki bin dört yılında kurulmuş olan federasyonu nereye koyacağız? Ben onu soruyorum.
Evet, yani e, şimdi bizi TOBB tanımıyor. Onun için biz de TOBB'un karşısına gidip konfederasyon kurarız noktasında değilsiniz herhalde.
Şimdi biz kimsenin karşısında değiliz Celal Bey.
Evet.
Yok,
Bizim hedeflerimiz, hedeflerimiz aynı yolda koşmak.
Evet.
Yani Türkiye ile ilgili girişim
Şimdi bu
eşit olarak.
politikaları oluşturmak.
bu noktadan
Sanayi oluşturmak. Şimdi TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu Bey yılda yüz bin adet girişimci bulmak zorundayız diyor. Biz bu yüz bin adet girişimin içerisinde federasyon olarak elli bin tanesini biz koyabiliyorsak biz aynı fikir üzerinde yürümüş oluyoruz. Biz tanımadıklarından dolayı şikayetçiyiz. Biz beraber öyle yürümek istiyoruz. Karşı taraf niye olalım biz?
anladım.
Zaten bizler de TOBB'un bir şekilde bir noktalarda üyesiyiz. Ama federasyonun tüzel kimliği içerisinde bizim derdimiz orada yer almak.
Anladım.
Bizim federasyon,
Teşekkür ederim.
Şimdi ben
pardon bir ek yapmak istiyorum. Yani federasyon olarak bu noktada bakış açımız şöyle bakmaya çalışıyoruz. Türkiye'de biliyorsunuz bütün bu hareketler küçük olsun benim olsun felsefesi hep konuşulur. Yani herkes söyler, der ki küçük olsun benim olsun felsefeleri benimseniyor. Veya işte bize şöyle de denilebilir, işte bir tabela federasyonda denilebilir. Birçok kişi böyle de diyor. Diyor da yani buna bizim yok biz öyle değiliz gibi bir savunma içinde değiliz. Kimsenin karşısında da değiliz çünkü şuna inanıyoruz. Bugüne kadar Türkiye bütün düşünceleri veya değişik düşüncedeki insanları parçalamak suretiyle ama paydaları ortak olan insanları bu değişik noktalara sanki farklı hedeflere koşan insanlar hüviyetine getirerek e, maalesef biz başarısızlığa mahkum oluyormuşuz. Biz bu anlamdan sonra diyoruz ki biz düşüncesi, yapısı, siyasal görüşü ne olursa olsun bizim bir ortak paydamız var. Bu ortak payda da ülkenin, ulusun ortak çıkarlarında birlikte hareket etme felsefesi de yatıyor. Biz de bunu savunmaya çalışıyoruz ve burada bizim siyasal görüşü anlamındaki herkesin, ister farklı olsun ister aynı düşünsün fark etmiyor, mutlaka aynı çatı altında toplanması gerektiğini düşünüyoruz. Burada biliyorsunuz işte Türkiye'de bir TÜSİAD olayımız var, MÜSİAD olayımız var, ulusalcılar olayımız var. Ama bizim savunduğumuz bütün bunlar e, bu ülke için gerekli olan, bu ülke için gerçekten iyi şeyler yapan insanlar, bizim dostlarımız, arkadaşlarımız. E, biz e, burada biz hepsiyle birlikte ama ortak payda noktasında birleşmekten yana bir felsefe oluşturmaya çalışıyoruz.
Mehmet Bey, ben bir şey sözünüzü bir e, parantezle kesmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi biraz önce Ahmet Bey'in saydığı o çok takıldım yani ona dokuz kilometrelik yolu beş saatte gitme olayı çok, yani o gidilen yol bir de ihracatın kapısı, ithalatın önemli bir kapısı vesaire. Yani şimdi bu sorunları alt alta yazıp mesela o faaliyet raporunda da sanıyorum vardır bu. Alt alta yazıp siz nereye başvurabilirsiniz? İşte İstanbul Sanayi Odası'na, İstanbul e, TİM'e, e, Odalar Birliği'ne, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na böyle bizim böyle böyle sorunlarımız var. Bu sorunlar çözülmeyecek sorunlar da değil deyip bir rapor haline getirip gönderme gibi bir şeyin
Bana e,
Bir cevap verebilir miyim ona?
çalışmanız oldu mu? Tabii.
Bakın e, demin tam e, faaliyetler konusuna girecektim. Konu biraz değişti. İSİDEF bugüne kadar neler gerçekleştirdi? İlk gerçekleştirdiğimiz olay daha kuruluşumuzu tamamlamadan İSİDEF adı altında genel seçimlerden evvel altı tane siyasi parti tarafından biz davet ettik.
İlk partilere bu işi götürdük diyorsunuz. Ahmet Bey, bir kısa ara
bir
Kısa ara vereceğiz.
vereceğiz, sonra devam edeceğiz.
Tamam.